Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala eşrafil enbiya vel murselin. Davet eden sendin ya Rabbi. Tembellik edip kapına gelemedik. Nimetleri üzerimizden yağdıran sendin ya Rabbi. Kalpten gele gele samimiyetle teşekkür edemedik. Varlıklar arasında bizleri kendine muhatap kabul ettin ama bizleri sana muhatap olamanın, olmanın ne demek olduğunu bilemedik ve bunun hakkını veremedik. Bizleri çok yüce maksatlar için yarattın. İsim ve sıfatlarına ayna yaptın. Bizlerse o ayn, ayndan yansıyan hikmetlerini, sanatlarını görmek yerine kendi fani varlığımıza bakmaya tercih ettik. Biz nihayet insanız ve kuluz. Hata ederiz, unuturuz, yanılırız ama senden başka gidecek kapı da bilmeyiz. Sen ki kapıma gelenler boş çevirmekten haya ederim dedin ey Rabbi Rahimim, ne kadar engin şefkat ve merhamet sahipsin, ne kadar da halimsin. Gerçekten sana karşı hayalı ve takvalı olması gereken bizleri senin o yüce kapından yüz çevirmiş olmaktan korkarız. Geçici ve gerçekten değersiz olan dünyayı bir şey sanıp onun peşine düşmekten korkarız. Nice mevsimler geldi geçti, kutlu davetine gerçekten icabet edemedik. Nefsimizi bir türlü yenemedik. Ragaibe açtığın rahmet kapılarını biz girmesini bilemedik. Miraçla ötelere, yeni yeni ufuklara kanatlanmamızı istedin. Ümitle dolduk. Senin rahmetini hissettik. Beraatı, ebedi beraatı almanın ruhumuzda hasil edeceği heyecanlarla sana yöneldik. Ramazan'la gönüllerimizin asude bir şafağa uyanmanın hazını yaşabile, yaşayabilmesi için açılan rahmet kapısından içeriye girmeye niyet ettik. Sahurla uyandık, oruçla dirildik, iftarla ruhun sevincine şahit olduk. Teravihla Ravzada nebilerin, sahabenin, kürsülerin arkasında saf tutuyor gibi olduk. Bu mübarek ayda Kur'an ile içli dışlı olmasak da ona daha yakın bulunuyoruz kendimize. Kur'an da o kadarcık yakınlığa bile cömertçe karşılık veriyor ve bize sırlarını, sınırlarını açıyor gibi geliyor. Kendisine kendini talebe olmayı kabul edenlere nice güzellikleri bahşediyor. Nurdan sağanaklar gönderiyor. Kurak toprak misali yağmur gözleyenlere şimşeklerin çakmasını, bulutların harekete geçmesini ve cömertçe yağmurunu boşaltmasını hasretle bekleyenlere. Biliyoruz biz o kutsi kelama tutunursak sen de bizi tutacaksın, bizi çöllerde perişan etmeyeceksin. Çöleşen ruhlarımızı rahmetinle sula, sararan hayatlarımızı ab hayatla canlandır. Biliyoruz kusurumuz çok, günahımız haddu hesabı gelmez, isyanlarımız, nisyanlarımız denizlerdeki köpükleri kadar çok. Ama senin rahmetinden başka bir çıkış bilmiyoruz ve tüm çaresizlik ve acizimizle sana iltica ediyoruz. Çünkü sen muhakkak ki rahmetim gazabıma galebe çalmış, çalmıştır diyorsun. Senin rahmetinden başka rahmet mi var ki gidelim? Senin mağfira, mağfiretinden başka mağfiret mi var ki onunla ebedi huzura erelim? Ne kadar dönüp dolaşak, ne kadar çareler arasak, senden başka melca mi var ki gidelim? Yeryüzünde gönüllerin sana teveccüh ettiği şu saatleri, şu saatlerde bütün mazlumlar, mağdurlar, zorda kalanlar, ailesinden ayrı bırakılanlar ve hürriyetleri ellerinden alınanlar bir ferec, bir mahreç beklemektedirler. Bu gecenin yüzüsuyu hürmetine esareti olanlara hürriyet nasip et. Aile hasreti yaşayanları buluştur Allah'ım. Değerler, değerlerinden dolayı yıllardır çile çeken kimler varsa hepsine bu gecenin yüzüsuyu hürmetine bir kurtuluş nasip et Allah'ım. Kabul buyur ya Rabbi.